Müşteriye güvene dayalı bir alışveriş oluyor.
Kişinin nüfus cüzdanını alıyorduk, ona imza atıyorduk.
Çok iyi inceleme yapıyoruz. Öyle inceleme yapmadan bir malı almıyoruz.
Türkiye'de en sık karşılaşılan asayiş olayları arasında hırsızlık yer alıyor. Hırsızlık suçuna konu eşyanın ikinci el piyasasında satışının önlenmesi amacıyla hurda ve ikinci el malzeme alım satımlarına yeni bir düzenleme getirildi.
Son günlerde artan eşya hırsızlıklarının önüne geçebilmek için Samsun Valiliği ikinci el eşya alım satımı ile ilgili duyuru yayınladı. Hırsızlık suçuna konu eşyanın ikinci el piyasasında satışının önlenmesi amacıyla hurda ve ikinci el malzeme alım satımlarında belge zorunluluğu getirildi.
Uygun ve çok güzel bir karar. İkinci el alım satım olaylarında çalıntı mal vesaire vesaire gibi insanların mağdur duruma düşmemeleri için, karakollarda ya da şurada burada vakit geçirmemeleri için alınan çok güzel bir karar.
Genelde e, bisiklet, elektronik eşyalar, bunlarla ilgili bir sürü sorun yaşadık. Fakat biz şaibe varsa, şüpheleniyorsak satıcıdan zaten onun bilgilerini alıyoruz. Bir sorun olduğu zaman da bunu kolluk kuvvetlerine teslim ediyoruz.
Çalıntı eşyaların çabuk el ve yer değiştirmesi ikinci el piyasasında herhangi bir kayıt tutulmadan ve belge olmadan alış satışının yapılabilmesi çalıntı eşyalara ulaşılmasını ve şüphelilerin tespitini zorlaştırmakta.
Getirilen zorunluluk kapsamında elektronik eşya ve beyaz eşya olarak tabir edilen cep telefonu, bilgisayar, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi gibi eşyaları ikinci el olarak alım ve satım esnasında ikinci el malzeme alım satım belgesinin düzenlenmesi gerekmekte.
Telefon aldığımız müşterilerden kimlik fotokopilerini ve e, ayrıyetten bahsettiğiniz evrakları yıllardır alıyoruz. Telefonu sizden aldığımıza dair alınan telefonun I M E I'yi, e, alınan günün tarihi, ücreti, adı, soyadı, adresi, telefon numarası ve imzası ile birlikte aldığımız vatandaşın herhangi bir çalınma, kaçak durumunda adresinden ulaşabiliyoruz. Gerekli I M E I kontrolünü yapıp e, telefon numarasına da kendisine ulaşabiliyoruz.
Bunu valilik alması çok güzel bir önlem. Biz daha önceden gene uyguluyorduk. Başımıza birkaç olaylar geçmişti on sene önce, on beş sene önce. Şimdi bir de vatandaş geldiği zaman kimliğini alıyoruz, telefonunu alıyoruz, e, fotokopisini alıyoruz, malın faturasını istiyoruz, nereden getirdiğini, bir yerden çalıp çalmadığını, belgesi olmayan bir malı almıyoruz. Yani aldığın zaman suç yani. Suç oldu zaten belli. Valilik iyi, iyi bir karar almış.
Konu ile ilgili Samsun'da başta kolluk kuvvetleri, zabıta birimleri olmak üzere yetkili birimlerce denetim faaliyetlerine ağırlık verilecek. Yapılan denetimler sırasında aksine hareket edenlerin tespit edilmesi halinde beş bin üç yüz yirmi altı sayılı Kabahatler Kanunu'nun otuz ikinci maddesinde öngörülen idari para cezası uygulanacak.
Sektör açısından mutlu olduk. Bu konuda memnun olduk. Biz zaten yıllardır yapıyorduk. Şimdi mecburen yapmayan e, firmalar da mecburen bunu yapacaklar.